Millet manyak. Arkadaşlar bugün yürüyüşe geldik aslında bu şekilde. Ama kameramı unutmuşum, o yüzden telefondan devam ediyoruz. Bayağı bir yürüdük ve böyle bir şelaleye geldik. Annemi Ivy Cafe'ye getirdik. Ay, hiç gelmediğine inanamıyorum. Konuşsana anne.
Ay bak.
Evet. <laughs> Bir şey diyecek şimdi.
Tamam diyeyim, harika. Ben buraya bir kere gelmiştim ama beğeniyorum. Hoşuma gidiyor.
Ha.
Çok böyle değişik köy usulü. Bizim köyümüzde gittiğimiz yerler.
<laughs> Evet bu arada. Bildiğin şey bizde olsa Ali amcanın şeyi restoranı burada Emanuel'in restoranı oluyor.
Aynen öyle.
Kafam kadar kahve kabım ve ben. Community
Community
Sarp'ı LA'de en sevdiğim matchacıya getirdim.
Var ki.
Yani dünyanın en güzel matchası falan.
Neredeyiz? Catalina Island'a geldik bugün. <laughs> Oh my god, no.
That's good.
Evet, şimdi deniz altındayız. <laughs> Canan dışarı. Aa, balıklar gitti ama.
Yok burada.
Kameramı çıkarmaya utandım. O yüzden şimdi telefonla markete gidiyoruz. Bu arada marketler çok soğuk olduğu için şöyle bir hırka giydim. Yoksa yani donuyorum ben gerçekten burada. Size neler aldığımı göstermek istedim. Şu an çok açım yani. <laughs> O yüzden normalde hiç böyle paketli salata almayı sevmiyorum. Yani paketli salata değil de organik bebek ıspanak aldım salata yapmak için. Bunların domatesleri hep paketli. Onu çözmüş <laughs> değilim henüz. Yine organik bir bagel aldım ama daha proteinli normallere göre. Olmazsa olmaz badem sütümüz var. Kurabiye yapmak istediğim için de birkaç bir şey aldım. Clif Bar aldım. Bu benim <laughs> en sevdiğim protein barı. Arkadaşlar havuçları da paketli. Çok ilginç değil mi? Neyse. <laughs> Havuç almak zorunda kaldım. Bu hafta ama Farmers Market'e gitmek istiyorum pazar günü. Onu çekeceğim sizlere. İşte kurabiye yapmak için kabartma tozu, un aldım. Bir de böyle chocolate chips aldım. Ve zaten <laughs> avokadolarımız bu şekilde. Şimdi zaten spordan geldikten sonra daha duş alamadım. Hemen markete gitmiştim. Bir duş alıp akşam yemeği hazırlayacağım. Bugün bu kadar. Ya bütün bu vlogda bizi markette görebilirsiniz. Çünkü gerçekten LA'de yapılacak çok az şey var. Ama şimdi Erewhon'dayız ve Katy Perry bir smoothie çıkarmış. Onu denemeye geldik. Ben klasik Hailey Bieber smoothie'sini almıştım. Annem yeni çıkan Katy Perry'i aldı ve mükemmel. Gerçekten mükemmel. Değil mi?
Daha güzel bence.
Daha güzel, bence daha güzel. Umarım onu full time yaparlar yani. İnşallah bir ay sonra kaldırmazlar.
Nefis.
Hı.